Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Selim. Bugün hep beraber yeni gelecek olan bir etkinliğin sızmasını değerlendireceğiz. Değerlendirme konusunda Jade bana yardımcı olacak.
Heyo.
Evet, bu Legendary Tavern yazıyor etkinlik. Ben geldiği zaman yani şu görselini gördüm, çok heyecanlandım. Bayağı değişik bir etkinlik olacağı benziyor. Burada sağ tarafta efsanevi komutanları görüyorum. Hem de Nebucanlar, Ramsesler, Atilla Takeda'lar, yeni nesil komutanlar. Ortada bir dükkan var. Orada efsanevi komutan ve değişik bir heykel var. Diğer üstte de V I P on yedide V I P Shop yazıyor ama V I P on yedi mi olur? Sovereign Case diye bir şey var. Bu da V I P on yedide mi verilir V I P Shop'ta yoksa daha önce mi verilir? Bu konuda bir fikrim yok açıkçası. Jade bize sağ üstteki şeyleri çevirecek. Bunun üzerine bizler de tam emin olmamakla beraber konuşacağız, yorumlamaya çalışacağız. Evet.
Heyo tekrar. Komutanları gördüğüm, gördükten sonra bende hemen şey izlenimi oldu. Şimdi dedikodular üzerine bir video çekiyoruz. bin doksan üç Krallığı böyle bir şey paylaştı ve herkes şu an deliler gibi bu etkinlik ne diye üzerinde konuşmaya başladı. Herkes bir şeyler çıkarttı bu görsellerden. Biz de kendi çıkardığımızı, e, paylaşacağız arkadaşlarımızla. İlk başta benim farz etmem, Zenobiaların, Nebucanların olduğu bir komutan listesi gördüğüme göre bu late gamer'lara, yani eski oyunculara yönelik bir etkinlik olacak gibi gözüküyor. Muhtemelen de etkinliğin süresinin kırk beş günden daha fazla olması sebebiyle yüksek ihtimal yeni K V K'lara gelecek bir etkinlik gibi duruyor. Ama tabii biz bunu şu an farz ediyoruz.
Evet.
<laughs> Ne olacağı henüz belli değil.
Sağ... Ya oyun yeniliğe doymuyor sanırım. Sürekli yeni bir şeyler getiriyor. E bu da bir heyecanlandırıyor bizleri. İstersen birinci kuraldan başlayalım. Yani birinci maddeden.
Şimdi birinci görselde, yani birinci maddede diyor ki oyuncular Sovereign Keys dediği efsanevi anahtar. Sanırım yeni bir efsanevi sandık ya, ya da bu sandığı açan anahtar şekli çıkacak. Zaten etkinliğin adı Legend, Legendary Tavern, yani efsanevi han ya da taverna diye de çevirebilir oyun. Han ya da taverna olacak, bilmiyoruz. Yeni bir anahtar şekli çıkıyor Sovereign Keys diye. Birinci maddede de diyor ki Oyuncular efsane hükümdar anahtarı diye çevireyim sovereign'ı. Bilmiyorum oyun yani birçok anlamı var çünkü. Bu yeni anahtarla veya elmasla bu sandıkları açabilecek diyor. Açarak yeni ödüllere sahip olacak. Her on kere sandık açtığında da bir tane efsanevi komutan ya da onun bir heykeline sahip olmayı garanti ediyoruz diyor.
Yani on tane aldığımız zaman biz alttaki komutanlardan bir tane heykelini alacağız kesin.
Evet, her on sandık açtığında bir san-, he-, efsanevi heykeli almana ga-, garanti ediyoruz diyor birinci maddede.
Bu anahtardan soldaki gördüğümüz ödülleri veriyor. Hızlar, heykel, kaynak, X P kitabı, X P kitabı ver.
Tabii o bazı çeşitleri.
Evet.
Belki kim bilir daha neler veriyor, onu henüz bilmiyoruz. Şu an sandığı açanın tesadüfi görselini ekranımıza yansıttık.
Evet. Yani heykel de var, diğer ödüller de var. X P kitabı falan olmasaymış daha güzel olurmuş. on tane açtığınız zaman bir tane heykelinizi garantiliyorsunuz. Güzel bir şey yapmışlar. En azından şanssız insana on kerede bir heykel garantiliyor.
Acaba onlu da mı atıyor bilmiyorum. Çünkü birinci cümlede diyor ki şey, yani birinci maddenin son cümlesi diyor ki e, bir efsanevi komutan ya da heykel, heykeli diyor. Acaba onlu mu atıyor?
Aa, onlu atıyorsa mükemmel.
O da muamma.
Onlu atıyorsa mükemmel. Direkt on heykel.
One legendary commander or their sculptures demiş çünkü. Yani burada tabii ucu açık. Bunu yaşayıp göreceğiz. Arkadaşlarımızın da çok kafasını karıştırmamak lazım. Şimdi ikinci maddeye geçiyorum. Burada da diyor ki etkinlik boyunca diyor iki yüz san-, iki yüz sandıkta bir diyor. Yani iki yüz sandık için, e, bir kez seçme şansıyla ödüllendirilirsin diyor. Yani diyor ki lütfen kalan zamanı diyor takip et, izini sür. Çünkü bunun karşılığında al, bunun karşılığını alacağına emin ol diyor. Yani şunu anlıyorum ben, kabataslak çevirdim baş ağrıtmayayım diye. Yani bir kez ödül seçiyorsun, etkinlikte bir tane ödülünü seçme menüsü var ya orada bak komutanların teker teker seçtiği yer var. Oradan bir tanesini seçtikten sonra ödülünü daha sonra iki yüz sandık boyunca ödül seçemiyorsun. iki yüz mesela ben, e, Atilla heykeli seçtim. iki yüz sandık boyunca Atilla heykeli oynayacağım. Sonra da diyor ki lütfen kalan zamanının diyor takibinde bulun diyor. Ona göre diyor ödülünün diyor karşılığını diyor alacağından diyor emin ol diyor.
Yani şöyle bir şey var. Sen şimdi bir tane komutan seçtin. on kere oynadım. Dur hemen değiştireyim. Diğer komutanı seçeyim yap diyemiyorsun. O yüzden kendinde ne eksikse bilinçli seç. iki yüze kadar oynamak zorundasın ya da hiç oynamazsın etkinliği.
Bilinçli olarak oynayın diyor. Çünkü değiştirme şansınız yok. beş tane oynadım, dur iptal edeyim, diğer komutana geçeyim. Nebucan'dan Ramses'e geçeyim, olmadı Atilla'ya geçeyim, yapamıyorsunuz.
Ödülünü seçme kısmını iki yüz sandıkla limitlemelerinin sebebi sanırım şu. Hata yapan oyuncular on tane ondan alayım komutanı açayım, on tane de ondan alayım açmadığım komutanı açayım diye hile yapmasınlar. Yani hile değil de hile yanlış laf olur.
Kart kralı ölmesin. Yani şunu anladım ben buradan. iki yüz kere oynama hakkını şu yüzden getirmişler. Sen şimdi bir komutan seçtin, biraz oynadın. Ya elinde olmayan bütün komutanları açma şansın var bu etkinlikte. on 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 oynasan ya da yirmişer kere oynasan. Kart kralı etkinliğini bir nevi öldürmeni engel oluyor. Kart kralı yoksa anlamsız olurdu. On herkes oynardın bütün komutanlardan. Hepsini açardın. Paketini isteyenler paketini alırlardı. Kart kralı beklemenin bir mantığı kalmazdı. O yüzden seçtiğin komutana devam ediyorsun. Mantıklı olmuş bence.
Bence de mantıklı olmuş. Lehimize de aleyhimize de durumlar. <laughs> Tartışmaya açık.
Evet.
Üçüncü maddeye geçiyorum. Üçüncü maddede diyor ki bu etkinlik sırasında uzmanlığı hali hazırda olan bir komutanınız var ol-, olduysa değişim dükkanından eşyalarla ya da ef-, e, efsanevi markla değiştirebilirsin diyor. Efsanevi mark, Legendary Marks diye bir şey. Bu yüksek ihtimal bu etkinliğin para birimi olacak diye anlıyorum ben. Bak menüye bakar mısın? Menü, menüde ortada yeni bir para birimi var.
Evet.
Bu Osiris sikkesi değil.
Evet. Bu sanırım Orik dükkanı gibi, Osiris dükkanı gibi bize verilecek olan bir dükkan olacak. Kendi para birimi olacak. Efsanevi mark demişler. Artık markı ne diye çevirirseniz. Efsanevi heykel yüz sikke gibi, yüz mark işte. Anahtar kırk mark. Yıldız var, hız var, X P kitabı var yine, kaynak var, her şey var. Ee, anahtardan eğer onlu heykel ya da direkt heykel çıkıyorsa anahtar almak en mantıklısı olur gibi. Bu da güzel. Yani değişim vermesi bizim için güzel olmuş.
Bu yeni çıkacak sekizli K V K'nın para birimi de olabilir bu arada. Biz bu konuda da bilgi sahibi değiliz. Arkadaşlarımızın kafasını karıştırmayalım. Ya etkinliğe özel bir para birimi olabilir ya da yeni K V K'da yani çıkacak bir para birimi olabilir. Yaşayıp göreceğiz.
Evet.
Dördüncü maddeye geliyorum. Dördüncü maddede diyor ki gün boy, gün başına iki bin tane sandık açabilirsin. Uhu, iki bin.
Yani para harcamak isteyen büyük balinalara karşı hiçbir şansın yok. Ey para harcamayan oyuncu demiş. <laughs> Lilith Beep kısmına geldik.
Evet.
Yani bir tane sağlam balina günde iki bin tane sandık açabilir arkadaşlar. Bu anahtarlara nasıl ulaşılabiliyor çok iyi bilmiyoruz. Görselde yanlışım yok değil mi Selim? kırk tane V I P dükkandan satın alınabiliyor anahtar.
Evet.
Belki de etkinliklerden de gelecek. Bilemiyoruz. O kadar, o da askıda. Ama diyor ki para harcayan bir balinaysan, varsa sıkı-, sıkıntın yoksa komutan heykeli mi istiyorsun? Al sana diyor iki bin tane günlük ana-, sandık açma hakkı. Büyük sıkıntı, büyük bip diyorum.
Şey olabilir mi? Paketini getirirler. Süper demetli yere. Altın pakete kadar çıkmanı sağlarsın.
Şey,
Altın pakette altmış yetmiş tane anahtar verir.
çok Pollyanna gördüm seni, şey olabilir mi diye cümleye başladım. Lilith bunu kaçırır mı Cano? Yüzde bir milyon ihtimal veriyorum. Tabii ki de bunun şeye gelecek, paketleri gelecektir.
Evet.
<laughs> Yani büyük konuşmayayım ama bence yüzde bir milyon arkadaşlar. Bunun neyi ufak konuşma olacak bilmem ama kesin.
Şunu söyle.
Her günde, e,
Şu var. iki bin tane anahtar açabilirsin diyorsa günde iki bin tane anahtar satın alacağım bir yer olacak mı? Ya da şöyle bir şey mi olacak? İnsanlar biriktirip biriktirip açacak da yani bir günde iki bin anahtar almayı ben hayal edemedim.
bu etkinlik U T C sıfır sıfırda günlük olarak yenilenir diyor.
Klasik gün değişiminde yenilenecek. Bu iki bin olayı benim kafamı karıştırdı. Bu konuda çok net konuşmayalım. Ama görünen o ki V I P Shop'ta altı yüz elması alabiliyoruz bir tanesini. altı yüz tane, yani altı yüz elmasa bir tane alıyorsak, evet, balinalar için sanırım bütün komutanları, e, sırayla iki yüze kadar gidiyorlarsa sıradan fullemi oynayabilirler balinalar ya. Yani parası olanın komutan fullemesi çok hızlanacak sanırım. Gerçi parası olana bu oyunda her şey zaten biraz hızlı ilerliyor ama bunda biraz sınır yok gibi. Yani oyna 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 komutan açığını kapat diyor. Tabii bunun içinde elmas dayanır mı? Dayanmaz.
Beşinci maddede de şöyle diyor. Bu etkinliği bittiğinde kullanmadığın efsanevi marklar, mark artık her neyse, bu etkinliğe özel para birimi mi, K V K'nın yeni bir para birimi mi, her neyse ve bu yeni çıkacak hükümdar anahtarı diye çevirdiğimiz ama ne, ne diye çevirecek bilmediğimiz <laughs> anahtarlar saklanabilecek ve gelecek, e, eventte oynanabileceğini söylüyor.
Çok güzel.
Yani en azından bunları saklama hakkımız varsa biriktirip de açabiliriz. Dükkandaki altın kafaları satın almayı bitirebilirsek, sınırlı sayıda ya gördüğüm kadarıyla efsanevi heykel kırk tane koymuşlar. E, kırkını da aldık diyelim. Elimizdeki mark var. En azından onu gidip de yıldız ya da başka şeylere harcamayız. Ya da insanların ne ihtiyacı varsa o aldıkları şeyi bitirdikten sonra bir sonraki bu etkinliği beklerler. Paralarını da saklarlar. Efsanevi marklarını artık neyse.
Aynen. Ya da oldu da o gün müsait olamadı, yanlışlıkla unuttu kullanmayı, elinde biriktirdiklerini. İsraf olmayacak yani. Saklanabilecek ve gelecek i-, şeyde, etkinlikte de kullanılabilecek diyor son maddede de.
Ben sana teşekkür ederim çeviri için. Et,
Ben teşekkür ederim. Tekrar vurgulayalım izle, seni izleyen arkadaşlarımıza. Varsayımlar üzerine konuşup anladığımızı açıkladığımız bir video oldu. Hatamız olursa affola. Etkinlik gelince zaten daha doğru bilgilerle çok daha güzel bir şekilde değerlendiririz konuyu.
videoyu beğendiyseniz, bize destek olmak istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.